Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kısa bir video olacak. Burada yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı da haddimize olmadığını defalarca söyledim. Durdurun, okuyun. <coughs> Kendi stratejilerinizi geliştirmenizde yarar var. Bugün bir hisse istemiş arkadaşımız. Tabii ki bakalım. Ona bakmadan önce BIST 100 ile ilgili şunu söyleyebilirim. BIST 100 daha yerini bulamadı. Bakacağız, göreceğiz. Seçime şurada 16 gün kaldı. Desteklerimiz var, dirençlerimiz var. Tutarsa destekler güzel olacak. Yalnız şunu söyleyebilirim. 2023'ün 10. ayından beri düşen borsa biliyorsunuz 2023'ün 12. ayından sonra hareketlendi yukarıya doğru. Hedefini doldurdu, gitti, zirveleri yaptı. Burada yabancı yatırımcı bir miktarda olsa vardı. Şu anda yabancı yatırımcılar da çıkıyor. Bu demek değildir ki borsanın yukarıya gitmeyecek anlamına gelmez. Gidecektir. Bana göre kritik seviye 8665'ler. 8665'lerin altına düştükten sonra tabii ki önce 8736'lar var. 736'ların altında benim alt bant olarak gördüğüm 8623'ler, tam takılmayın küsurata. Buraların altına düşmemesi lazım ya da buralardan yukarıya dönmesi lazım. Dönmezse bir miktar daha süründüreceğini söyleyebilirim. Arkadaşımızın söylediği gübre fabrikalarıydı. Gübre fabrikalarıyla ilgili biliyorsunuz seri düşüşler oldu geçmişte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane taban yedi gübre fabrikaları. 8 tavanı yedikten sonra da neredeyse başlangıç noktasının yani şöyle söyleyeyim, başlangıç noktası değil de 2022'nin 11. ayın altına, 2022 10. ayın altındaki seviyelere kadar geldi ki bu 23, yani arada bir yıl var. Ciddi de gidiyordu. Bölünme Talepleri reddedildi vesaire vesaire derken çakıldı. Önemli mi? Çok önemli. Çünkü buralarda 400'lerde, 300'lerde, ne bileyim 290'larda, 200'lerde yakalananlar ciddi anlamda aşağıya doğru bir kayıp yaşadılar. Şu anda da dibini gördükten sonra 134'leri gördükten sonra yukarıya saldı, çanak yaptı, çanağı tamamladı. Çanak hedefini oluşturduktan sonra dibe de bir kanal oluşturmuştu. Şurada gördüğünüz kanalı oluşturmuştu. 221 ile en altı 182 idi. Bu kanalı hacimli bir şekilde kırdıktan sonra kanal hedefini de tamamladı. Yani 209'lara gitti kanal hedefini tamamladı. 209.90'lardan kanal hedefini tamamladıktan sonra tekrar düşmeye başladı. Fakat burada sevindirici olan kısım şu, bizim bir kanalımız vardı. Bu kanalı kırdıktan sonra hacimli bir mumla, hatta iki mumla hedefine ulaştı. Hedefine ulaştıktan sonra kanalın içine girmedi. 1, 2, 3 defa test etti. Yukarıyı test etti. Şu anda yarıdan yukarıda. Bu kanalı kırar ise, yani şurayı kırdığı takdirde belki umutlanma şansımız var. Fakat kırmaz ise bununla ilgili bizim kaç 172.45 desteğimiz var. 172.45'ten sonra 169, artık 172.45 direnç olmuş neredeyse direnç oluyor. 169.66'lar var, 162.18'ler var. Destek olarak bunlar var. Kanalın alt bandına gelmeyeceğini umut ederek gübre fabrikalarıyla ilgili yukarıda 206 ve 251 diyebiliriz ama oralara çok var. Öncelikle buranın halledilmesi lazım. Ben 4 saat diye bakmak istiyorum. 4 saatlik devam. Dün düşüyorum. 30 dakikalığa kadar düşüyorum. 30 dakikalıkta bir iki defa test etti. Yok. Hadi 5 dakikalığa kadar düşelim. Çok kısa da bakalım. Temizleyelim bakalım. 5 dakikalıkta da baksak, 10 dakikalıkta da baksak.
Bir türlü geçemiyor. Bir türlü geçemiyor. Dönelim 4 saatle. Bizi umutlandıran 4 saatlikteki şu mum. Şu mum. Pazartesi güzel açmasını umut ediyorum. Aksi takdirde ya bir türlü düşmeyi beceremedi. Öyle söylemek daha uygun. Arafta devam ediyor. Görüyorsunuz 171. Yani düşmeyi beceremiyor. Düşmeyi becerse eyvallah diyeceğiz. Ne düşüyor, ne çıkıyor. İzleyip göreceğiz. Arafta olan bir gübre fabrikaları var. Yapacak bir şey yok. Terste kalanlara Allah sabır versin. <laughs> Yani sonuçta ne kadar terste kaldığınız da önemli. Siz bu gübre fabrikasını 350'den aldıysanız %51 terstesiniz. Buradan aldıysanız şuradan, şuradan, hadi buradan alalım, şuradan alalım. %13 terstesiniz. %13'e de terste demeyelim. Buralardan almadığınız zaman sıkıntı yok. Düşmek istemiyor. Bugünkü mumu beğendim. Yani yarın bakacağız. Yarın dedim, pazartesi bakacağız. İnşallah umut edeceğiz. Destek dirençleri göz önüne alarak devam edeceğiz. Öncelikle 179, 182'lerin, özellikle 193'ün üstüne attığı takdirde hızlı bir şekilde 210'lara, 221'lere gitmesini umut etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok. İzleyip göreceğiz. Yani şu anda Arafta olan bir gübre fabrikaları var. Arkadaşlar bazen terste kalmayı, zararda kalmayı beklemek lazım. Şeyiniz eksilmiyor, hisse adetiniz eksilmiyor. Sonuçta gübre fabrikaları üzerinde bir şeyler döndü diyelim.
Hisse adetiniz eksilmediği için de beklemekten başka yapacak bir şeyiniz yok ya da çok zararda değilseniz tercih sizin. Çünkü ben ne alın derim ne satın derim. Karar sizin. Hepinize bol kazançlı günler olsun diyorum. Kârda kalmanızı, bol kazanmanızı temenni ederim. Pazartesi güzel olur inşallah diyelim. Bu videoyu böyle güzel temennilerle sonlandıralım ama şurada seçime çok az sayılı günler kaldı. Onun için lütfen alternatifli, nakitli portföyleriniz olsun. Hepinize bol kazançlı günler. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.